T R T ekranlarında yepyeni bir programla, zor yollarla sizlerle birlikteyiz. Zor olanı seçtik. Ülkemizin doğal güzelliklerini, tarihi mekanlarını, kültürel değerlerini zor yolları aşarak sizlere tanıtmaya çalışacağız. Burada bize bu arazi araçları yardım edecek. Yine bu zor yolları aşmamızda Mehmet Becce bizimle birlikte olacak. Zorlandığımız durumda vinçlerimizi kullanacağız. G P S ile birçok yerimizi belirlemeye çalışacağız. Bizim ve sizin rotanız zor yollar olsun.
İlk durağımız Ayasofya. Ayasofya, Gündoğmuş ilçesi Güzelbağ kasabasının Bayırköy'ü sınırları içinde bir antik kent. Burası Alanya'ya yaklaşık otuz kilometre, Antalya'ya da yetmiş kilometre. Yolu oldukça müsait, stabilize, normal araçların yani otomobillerin de gidebileceği bir yol.
Burası işte kentin antik kirisi. Tam zor yol yani. Uzun yolculuktan sonra biraz da yürüyerek e, Dağlık Kilikya bölgesindeki e, Ayasofya harabelerine ulaştık. Ayasofya daha yeni zamanlarda köylüler tarafından İstanbul'daki Ayasofya'ya izafeten konmuş bir e, isim. E, antik adı Kolibrassos. Bu da çok yeni yazıtlardan bulundu. E, bilinmiyordu. Biz bugün sahilden aşağı yukarı iki saatte geldik ama bin dokuz yüz altmış yılında buraya gelen seyyahlar e, Alanya'dan at kiralayarak on beş saat e, atın üzerinde buraya ilk defa gelebildiklerini yazıyorlar. İşte altmış yılından günümüze kadar geçen zamanda e, biz buraya iki saatte biraz zor da olsa yollar ulaştık.
Dağlık Kilikya deyince Kilikya bölgesi aşağı yukarı Alanya'dan Taşucu'na, hatta Adana'ya kadar olan bölge. Bunun sahil kısmına sahil Kilikya, Toros Dağları'nı içeren kısmına Dağlık Kilikya denir. Biz genel olarak bu tür antik kentlerin hepsini Yunan medeniyeti olarak niteleriz ama Kilikyalılar da komşuları Likyalılar ya da Pisidyalılar gibi aslında Yunanlı değil, Anadolu'nun kendi halklarıdır. Bunlar Luvi halkları dediğimiz aşağı yukarı altı bin yıldır Anadolu'da yaşamış halkların son ardılları olan insanlar. Tabii yaptıkları eserlerin Yunan ve Roma tarzında olması da Roma İmparatorluğu'nun özellikle çok büyük bir etki alanı olmasından kaynaklanıyor. Bu arkamızda gördüğümüzde buradaki en sağlam kalmış yapılardan bir tanesi büyük bir tapınak. Tam olarak kime ait olduğu belli değil henüz. Ama buranın özellikle Apollon gibi tanrılar çok fazla revaçta olan tanrılar. Tabii görüyorsunuz bir de dağın başına bu kentler kurulmuş, Dağlık Kilikya. Hani ovalar varken niçin bu adam dağın başına gelmiş diye düşünecek olursak da tamamen savunma amaçlı, denizden sürekli gelen istilalardan kendilerini e, korumak amacıyla. Arkamda gördüğünüz e, Anadolu'ya çok özgü bir kahraman mezarı. Biz bunlara e, tapınak formlu kahraman mezarları diyoruz. Anadolu'da e, başka hiçbir yerde görülmeyen bir şekilde e, kahramanlar öldükten sonra tanrısallaştırıyorlar ve bir tapınak formlu mezara e, gömülüyorlar. Bu tabii e, uzunca bir süre batılı bilim adamlarını, özellikle e, Yunanistan üzerinden arkeoloji öğrenmiş batılı bilim adamlarının kafasını çok karıştırdı. Çünkü özellikle Toros Dağları'nın bölgesinde, Ege'de, bütün Anadolu'ya yayılmış şekilde e, tapınağa benzemeyen tapınak formlu çok fazla sayıda eser gördüler ve bunları başta yorumlamakta zorlandılar. Ama daha sonra yapılan araştırmalarla Anadolu'da özellikle yazıtlarla kahramanların öldükten sonra tanrısallaştığı, hatta bazı e, kabartmalarda da kendilerini e, Helenli tanrıların yerine koyarak resmettiklerini e, görebiliyoruz. Bu tür yapılarda arkamda gördüğünüz gibi e, bazı enteresan mimari özellikler kullanılmış. E, özellikle e, bu Ayasofya'daki bu e, mezar binası son derece tekil bir örnek. İkinci bir örneği yok. Önden e, kayaya oyma basamaklı bir podyumla çıkılıyor ki bu tam e, Özellikle Frigya'da gördüğümüz bu ana tanrıça kültlerine çıkan e, tarzda mezar binası yapılmış, iki yanına kartal resmedilmiş, orta yerine bir medusa ki bir Yunan özelliği ama en üstte tapınak alınlığının aksı biraz daha batıya kaydırılmış ve esas e, e, ilginç olan da en yukarıya bir e, taht e, oturtulmuş. Yani Ayasofya'daki e, bu kahraman oldukça önemli bir e, kahraman olmalı. E, ona son derece özenerek önemli bir tapınak e, mezar e, yapmışlar. Tanrısallaştırılmış kahraman mezarı diyoruz. Tabii bu e, kafalarımızı karıştırmasın. E, tek tanrılı dinlerin daha ortaya çıkmadan önceki zamanlarda, yani pagan döneminde yapılmış bir eser bu. E, yaklaşık milattan sonra birinci yüzyıla tarihleniyor. Üzerindeki e, kartal kabartmalarıyla ki e, Roma dönemi olarak biz adlandırıyoruz ama Roma dönemi olmasına rağmen eser tamamen Anadolu özellikleri taşıyan e, bir mezar binası.
Açık burası. Kazı yapılmamış değil mi burada? Yapılmış mı?
Hayır hayır hiçbir şey yok.
Ayasofya'daki turumuzu bitirdikten sonra yolumuza devam ettik. Yol tabii ki artık off-road şartlarına uygun yollar ve ilk e, karımızla karşılaştık. Buradaki kar da ay itibariyle artık yumuşamış bir kar ve araçların son derece zorlandığı şartlar yaratıyor. Burada gitmek e, ilk araç için özellikle çok zor. İkinci araç yine onun izini takip ederek gelebiliyor ama ilk araç oldukça zorlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi e, ama herhalde buraya kadar gelebileceğiz. Bundan sonrasında gitmemiz biraz zor çünkü aracın altı oturuyor artık. Kar seviyesi oldukça fazla, mecburen geri döneceğiz. Çıkamıyoruz. İlk seyahatimizde hemen off-road şartlarıyla karşılaştık. Bu bizim için biraz sürpriz oldu. Ama program danışmanımız, off-road direktörümüz Mehmet Becce bizde bir takım eksiklikler görüp uyarılarda bulunmak istedi. Şimdi onu dinliyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, Zor Yollar diye yeni bir programa başlıyoruz. Ee, programımızın formatı gereği En çok kullanacağımız aletlerimiz iki tane arazi aracımız. Hepiniz eminim ki bu e, gayet iyi araç kullanıyorsunuzdur. Ama arazide araç kullanmak, arazi aracı kullanmanın belli başlı temel özellikleri vardır. Bunları ben size yola çıkmadan, çünkü araçları değişe değişe kullanacağımız için hepimizin bu araçları çok iyi kullanmamız lazım. Ve bu araçları çok iyi kullanmamız lazım ki bu programın sonuna kadar bizi idare etsin. Ee, off-road temel özellikleri araca oturmayla başlar. Çoğumuz trafikte daha rahat bir oturma pozisyonu seçeriz. Kollarımız geride, koltuğumuz hafif yatık, işte biraz geride filan. Bu off-road için yanlış bir pozisyondur. Off-road'da kollar kırk beş derece kırık olacak şekilde, mümkün olduğu kadar direksiyona yakın, mümkün olduğu kadar etrafı iyi görebileceğimiz bir pozisyonda oturmamız lazım. Çünkü en ufak gözümüzden kaçıracağımız tekerleğe yakın bir taş, bir çukur başımıza hiç beklenmedik problemler açabilir. Bu arada direksiyonu tutuşumuz da çok önemli. Direksiyonu dokuzu çeyrek geçe pozisyonda tutmak yani idealdir. Bu üç aşağı beş yukarı yakın da olabilir. Çok sıkı tutmamız lazım. Devamlı çok sıkı tutmamız lazım. En ufak bir dalgınlık ve gevşek tutmak e, direksiyon elimizden kaçmasına sebebiyet verebilir. Yine aynı şekilde parmaklarımızı, baş parmaklarımızı direksiyonun içine, simidin içine geçirmememiz lazım. Bu da e, direksiyonun elimizden kaçması durumunda, ki bu arazide çok sık başımıza gelir, parmaklarımızın kırılmasına sebebiyet verir. Hatta bu, bu pozisyonda kolu kırılan arkadaşımız dahi olmuştur. Bunun da sebebi yoldaki veya yol, yol dışındaki gözden kaçan bir taş, bir çukur e, bu direksiyonun sertçe dönmesine sebebiyet verebilir. Bu da bedensel yaralanmalara neden olur. Ayrıca aracımızdaki bu kullandığımız araçlardaki arazi vites pozisyonlarından e, çamurlu ve düz yollarda dört high pozisyonunu kullanıyoruz. dört H yazan. Ama bozuk yere gelen, geldiğimizde dik çıkış, dik iniş, ağır hareket etmemiz gereken, dikkatli hareket etmemiz gereken noktalarda e, dört low pozisyonunu almamız gerekiyor. Bunun en büyük önemi hem aracımıza zarar vermiyoruz. High pozisyonda e, her halükarda dört çekeriz ama low pozisyonda debriyajımıza binen yük e, çok azalıyor.
Yani dört çekeriz her halükarda. Hı hı.
Artı e, araç kontrolümüz çok artıyor. Yani daha yavaş engellerden daha kontrollü aracımızı geçirebiliyoruz. Yine bunlar temel bilgilerimiz. E, yolda yeri geldikçe ben size yapmanız gerekenleri aktaracağım.
Zor yollar olarak kendimize bir zor yol seçtik ve e, Karabük'ten Demircilere çıkmaya karar verdik. Buradaki takip edeceğimiz de o Yeşil Vadi. Evet, Yeşil Vadi yoluna başlıyoruz ve ilk sürpriz bizi karşılıyor.
Şimdi kayayı çekmemiz lazım ama bu esnada yukarıdan düşebilecek yeni taş parçaları çok dikkat etmek lazım. İtebilir miyiz diye bakıyorum ama bu mermer kütlesi zor iteceğiz gibi geliyor. Kalkayım. Hadi bismillah.
Ha, Bülent bulmuş getiriyor.
Tamam manevra. Evet.
Manivela bulmuş getiriyor.
Sen onu.
Şuraya şuraya bunu.
Hadi arkadaşlar kamerayı bırakın gelin hep beraber.
Ben bir plan değiştireyim.
Kesinlikle.
Mahmut abi gel.
Abi tut. Abi tut.
Bırakma. Şu tarafa doğru itseniz abi.
Bir, iki.
Şimdi diyeceksiniz ki e, bu kadar çektiniz, bu halatı niye söküyorsunuz? Aşağıya kadar da atsaydı. Ama buradaki en büyük tehlike giden kayanın aracı da götürmesi ve bunun için de tekrar iş bize düştü.
Hadi. Geliyor. Geliyor.
Bravo.
Bravo. Oldu. Aman dikkat düşersin oradan.
Yeşil Vadi'deki yolculuğumuz devam ediyor. E, takriben beş kilometrelik bir yol ama biz daha başlarında zaten çok fazla zaman kaybetmeye, takılmaya başladık. Bizim için de çok önemli değil. Bir yere yetişecek değiliz nasılsa. E, şimdi de dere geçişine geldik. Bu dere geçişinde de Antalya bölgesi e, bahar aylarında ve kışın çok büyük bir afet yaşadığı için sel afeti, derede bu yolda kayalarla dolmuş. Bunları da çekerek yolumuza devam etmek zorundayız. Burada da yine bize araçlarımızdaki vinçlerimiz yardımcı olacak.
Niye almadı ya?
E, bu kadar çalışan ekip yorulur tabii ve yorulunca da acıkır. Şimdi de öğle yemeği zamanımız. Bu tür yerdeki en güzel yemek de domates, ekmek, peynir. Afiyet olsun.
Sofraya sandalye bul. Gel bak şunu keselim. Ona nerede ki ne?
Araçta. Araçta onu biri getirsin.
Şöyle tutacaksın, şöyle.
Tamam, tutuyorum işte.
Hayır.
Gel. <laughs>
Yönetmenin yumurtası kırıldı bak.
Var mı başkası?
Gel arkalara bir de arka arkaya tokuşturalım.
Tamam, bunu da dene. Ben yönetmenim. Sağlam yumurtayı alırım. Zor Yollar ekibi olarak şimdi de yolumuz birazcık asfalt, zor yoldan çıktık ama birazdan tekrar off-road şartlarında zor yollara döneceğiz. E, gideceğimiz yerde Alanya ilçesinin Güzelbağ kasabasındaki Cendüre Vadisi. Buranın hakkında da çok metiyeler duyduk rehberimizden. Hep beraber göreceğiz.
Karlı dağları aştık, vadiye indik. Toroslarda biliyorsunuz e, karstik yapısı olduğu için sular anca vadiyenin altından çıkar. Yukarılardan herhangi bir su çıkmaz. Burası da eski adıyla Çindüre Şelalesi. Şimdi Alara Uçan Su diyorlar. Çünkü burası Alara Çayı'nın başladığı ana kollardan bir tanesi. Buradan aşağı yukarı seksen kilometre kadar uzakta Alara'da denize dökülüyor. on beş sene önce ben buraya ilk geldiğim zaman burada hiçbir şey yoktu. Ee, şimdi tabii günübirlik tesisler kurulmuş. İnsanlar yazın geliyor. Şu anda tabii suyun miktarı oldukça az. Esas karlar erimeye başladıktan sonra, yani Nisan gibi bu şelalenin tamamından su çıkmaya başlayacak. Oldukça keyifli bir yer. Siz de mutlaka yolunuzu buraya düşürüp buraya gelmelisiniz.
Zor yollardaki mücadelemize burada mola veriyoruz. Gelecek programlarımızda yeni zor yollarda ve yeni yerlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.